Hastaneye gitti. Hastanede.
Sabah saat 7.30'da Kavaklıönü Mahallesi 624. Sokak'ta okula gidiyordum. O esnada köpeklerin saldırısına uğradım ve hiçbir şey yapmadım. Köpekleri gördüm. Biri havlamaya başladı ve ben evimde evcil hayvan besliyorum. Hani hiçbir şey yapmadım. Sadece durdum böyle. Sonra zaten olan oldu. Yerdeyim. 15 tanelerdi. İşte bir anda biri havladı, hepsi üstüme doğru geldiler. Çevrenin yardım sayesinde kurtuldum. Kafamda var, bacağım komple, sırtım komple, kollarım komple. Kafamda 4 tane dikiş var şu an. Evcil hayvan besliyorum ben evimde ve hani bir şey yapmazsam bir şey yapmaz diye düşündüm ve sadece durdum ve bekledim. İşte halimi görüyorsunuz yani acilen buna bir çözüm bulmaları gerekiyor. Ben tek değilim. Küçük çocuğa da olmuş burada, daha akşam birine olmuş. Yani bir çözüm bulunması gerek. Burası turizm ve öğrenci şehri diye düşünüyorum. Ve hani turistlere de saldırabilir. Her şey olabilir.
Biz evimizde hayvanla besliyoruz ama böyle bir şeyle ilk karşılaştık. Yani bir 10-15 tane köpeğin bu çocuğa saldırması, üzeri başı, ben Kayseri'den geldim. Buyurun. Yani bacaklarında falan da var, oraları açamıyoruz göstermek için.
Sırtımda var.
Sırtında var, kafasında 4 tane dikiş var. Yani bu hayvan seven arkadaşlar doğrudur, belki haklıdır. Her yerde hayvanları savunuyor. Birazcık insanları savunsunlar. Bir başkasının çocuğun olmasın bunlar.
Yaşlıya da olabilirdi, küçük bir çocuğa da olabilirdi.
Yani yaşlısı var bunun, ihtiyarı var, daha küçük çocukları var. Bunları kim kurtaracak? Buyurun bakın bak sırtında falan bütün diş izleri çok derin bu diş izleri yani. Öyle kolay kolay kapanacak bir şey değil. Baldırlarında ve bacaklarının şuralarında var.
Ve kafa.
Çocuğun. Kafasında 4 tane dikişimiz var. Burada zımba.
Sabahleyin işe gidiyordum her zamanki gibi. Ondan sonra oradan biraz ilerledim ben zaten. Orada bir kız çocuğu, bu köpekler buna 10-15 tane köpek var. Ortaya almışlar. Bayağı bunu parçalıyorlar yani. O anda şok oldum zaten çünkü uzaklaşmıştım ben oradan. Ondan sonra orada bir Doblo araba vardı şeyde. Marketin önünde. Hemen ona söyledim çok köpeği parçalıyor şeyi çocuğu kadını diye. Ondan sonra o bir fırladı adam.
Oraya koştu şey arabayla hızlı bir şekilde, ondan sonra dağıldı köpekler zaten. Ama bu köpekler gerçekten çok tehdit ediyor yani. Resmen parçalıyorlar, ne olacak bilmiyorum. Arabayı aldı, ondan sonra gittiler. Onu da gördüm zaten, ellerim titredi. Çok kötü bir şekilde yaptılar. 8 dikiş atmışlar zaten kafasına falan. Gelebilir de orada onun yerine ben olabilirdim yani. Vallahi ne olacak bilmiyoruz yani, bu bir tehdit aslında Ürgüp için.
Çok ağır bir süreç geçirdik babamda. 6 ay gibi bir süreç yattı. 28 tane dikiş vardı. Babam yoğun bakımda çok ilaç kullandı. Zaten kalp rahatsızlığından dolayı bir süreç bayağı zorlandı. Halen daha biz bunun mücadelesini veriyoruz. Yani biz diyoruz ki köpekler belirli bir yere toplansın. Kimse köpeğe zarar vermek istemiyor. Fakat köpeklerin hakkı var da insanların hakkı yok mu bu yaşamda? Özellikle Ürgüp gibi bir turizm yerinde, Kapadokya bir bölgede bu kadar köpeklerin bu kadar rahat insanlara saldırması, insanlara zarar vermesine halen daha yetkililer bunu görmüyorsa vallahi şu yani yapacak bir şey, yani biz bir şey diyemiyoruz artık.
Gece saat 9'dan sonra köpeklerin istilasına kalıyor, el ayak çekiliyor. Yani bir taraftan bir komşuya dahi gitmek mesele oluyor. Belediyenin aracı geziyor ama adeta sanki onun kokusunu alıyor. Aracı gördüğümde kaçıyorlar. Ha, buna bir toplu çözüm yahut da köylü vatandaşlar kış geldin miydi bakamıyorlar herhalde. Köpekleri getiriyorlar, TOKİ'de azıtıyorlar.